A bir Capital'den herkese merhaba. Ben araştırma biriminden Sena Eker. Bugün İslam Bey ile birlikteyiz. İslam Bey, nasılsınız?
Merhaba. Siz, sizler nasılsınız? İyi misiniz? Selam.
Teşekkür ederim İslam Bey. Ben de iyiyim. Orta vadeli programı açıklandı. Ee, onu konuşmak için çok heyecanlıyım sizle. Yavaştan başlamak istiyorum eğer siz de hazırsanız.
Tabii.
Ee, şimdi Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, Cevdet Yılmaz O V P sunumunda iki bin yirmi dört yıl sonunda TÜFE'nin yüzde otuz üç, iki bin yirmi beş yıl sonunda yüzde on beş nokta iki, iki bin yirmi altı yıl sonunda yüzde sekiz buçuk olmasını beklediklerini vurgularken iki bin yirmi üç yıl sonu TÜFE'nin yüzde altmış beş olmasını beklediklerini dile getirdi ve şunları ekledi. Merkez Bankası araç bağımsızlığı çerçevesinde çalışmalarına devam edecek. Yapısal dönüşümlerde önemli bir çerçeveyi oluşturduk. Orta vadede somut etkiler bekliyoruz. Yatırım, istihdam, üretim ve ihracat çalışmalarımız sürecek dedi. Finansal istikrarı sağlamak ve orta vadede enflasyonu tek haneye indirmek temel hedefimiz. Bu yılki O V P'ye yenilik olarak reformları da dahil ettik. iki bin yirmi dörtte dört nokta sıfır, iki bin yirmi beşte yüzde dört nokta beş, iki bin yirmi altıda yüzde beş büyüme beklerken iki bin yirmi üç yılını yüzde dört nokta dörtlük büyümeyle kapatmayı bekliyoruz dedi. Yıl sonunda cari işlemler açığının dört milyar dolar olmasını bekliyoruz. E, işsizlik oranlarının iki bin yirmi dörtte yüzde on nokta üçe, iki bin yirmi beşte dokuz nokta dokuza, iki bin yirmi altıda yüzde dokuz nokta üçe gerilemesini bekliyoruz dedi. Mali disiplini korumaya ve para politikasının şartları güncellenmiş olarak uygulamaya devam edeceğiz dedi. Ve bununla birlikte iki bin yirmi üç yıl sonunda bütçe dengesinde bir nokta altmış üç trilyon T L açık vermesini bekliyoruz dedi. Bütçe açığını kademeli olarak, kademeli bir şekilde düşeceğini söyledi. iki bin yirmi üç yıl sonunda faiz dışı bütçe dengesine dokuz yüz altmış altı nokta sekiz milyar T L açık vermesini bekliyoruz diyerek yedi öncelikli yapısal reform uygulayacağını, yapacağını söyledi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, yani konu başlıklarını zaten e, siz de özetlediniz. Para e, politikası, işte maliye politikası, yapısal reformlar derken bütün başlıkları aslında ayrı ayrı Cevdet Yılmaz geniş bir sunum e, yayımladı. E, sonrasında da Sayın Cumhurbaşkanı sunumları sanırım evet şu anda halen devam ediyor. E, buradaki mali disiplini koruma e, içgüdüsü çok önemli. E, mali disiplini koruduğunuz zaman kararlarınızda e, ciddi anlamda e, özellikle diğer e, Merkez Bankası'nın faiz artırma konusundan tutun da yeni genelgelerinde hemen hemen yüzden fazla genelge yayınlandı. Bu konudaki kararlılık halen devam ediyor. Mali disiplini koruduğunuz zaman başarılı olma olasılığınız yüksek.
Tabii araç bağımsızlığı burada önemli. Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bağımsızlığı burada önemli. Yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz toplantılarında yine piyasaları, işte ekonomistleri veya e, dünya ekonomilerini şaşırtan hamleler de yapmaya devam ediyor. Burada e, bir noktada faiz artırmaktan ziyade bir mesaj veriyor piyasalara. Biz bağımsız bir şekilde kararlıyız ve yolumuza devam ediyoruz. Tabii Cevdet Yılmaz'ın orta vadeli programında bağımsızlığa e, vurgu yapması da burada önemli. Yapısal dönüşümler de çok önemli. Özellikle bu yapısal dönüşümler olmalı. E, çünkü bu olmazsa diğer yaptığınız hamlelerin hiçbir anlamı olmaz. E, beklentileri iyileştirmek anlamında büyüme rakamları, cari açık, kur, enflasyon, aklınıza gelen bütün verilerin, beklentilerin iyimser bir şekilde şekillenmesi de piyasalar açısından, öngörü açısından oldukça önemli. Büyüme, cari açık, enflasyon gibi birçok e, rakamsal değerlerinde geri gelmesini olumlu yönde beklediğini de e, rakamsal değerler bize gösteriyor. Siz de az önce ifade ettiniz ama benim de e, not aldığım, e, önemsediğim birkaç başlık daha var. E, kişi başı milli gelir mesela. iki bin yirmi dört yılında on iki bin sekiz yüz yetmiş beş dolar, iki bin yirmi beş yılında on üç bin yedi yüz on yedi dolar, iki bin yirmi altı yılında on dört bin sekiz yüz elli beş dolar. Ancak bunun karşısında e, bu orta vadeli programdaki dolar T L kurunu da göz önünde bulundurmak lazım. Tamam, burada dolar bazlı bir artış var ama dolar o zaman ne olacak? Oradaki dolar e, hedefi de şu. iki bin yirmi dört yılındaki on iki bin sekiz yüz yetmiş beş dolar e, kişi başı gelirin e, dolar T L kurundaki karşılığı otuz altı seksen lira seviyesinde. iki bin yirmi beş yılındaki on üç bin yedi yüz on yedi dolar milli gelir, e, özür dilerim, kişi başı gelirin e, karşılığındaki dolar T L kuru kırk üç doksan lira. yirmi altı yılında, iki bin yirmi altı yılında on dört bin sekiz yüz elli beş doların gelirin karşısındaki dolar T L kuru da Türkiye'de kırk yedi seksen lira olarak da belirlemişler. Burada her iki çarpanın da aslında yukarı gittiğini gözlemliyoruz ve özellikle dolar kurundaki yukarı yönlü hamleler aslında e, benim beklentimden biraz daha fazla. Özellikle iki bin yirmi dört yılı ortalama otuz altı seksen lira seviyesi. Yani bu yıl sonunda işte yirmi dokuz elli, yirmi dokuz yetmiş gibi ama e, demek ki iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde kur tarafında yeni bir atak beklenebilir ve iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde, hatta ilk aylarında diyelim daha sonra, Türkiye'deki dolar T L kurundaki normalleşme, alışacağımız seviye otuz lira seviyesi. Demek ki otuz lira seviyesi görüldüğü zaman bir normalleşme olacak. otuz lira seviyesinin altı yirmi dokuz elli lira olsa bile dolar düştü diye haberler çıkacak. Yani bu dolar T L kurunu önemsediğimi şu yüzden e, anımsatmak istiyorum. Dövizle ticaret yapan, dolarla ticaret yapan, dolar borcu olanlar orta vadeli programda açıklanan kur tahminlerini, ortalama kur tahminlerini göz önünde bulundursunlar diye bunu özellikle belirtmek isterim.
Ancak kurda bu kadar yükseliş yaşanırken mesela dolar T L kurunda e, otuz altı seksen, kırk üç doksan, kırk yedi seksen rakamları e, yüzde otuz iki bin yirmi altı yılında yüzde sekiz buçuk gibi bir enflasyonun e, başarılma ihtimalini de aslında bir noktada düşünmek lazım. E, işte bu yıl sonu alakalı işte e, yine yüzde altmış sekiz civarında bir beklenti vardı enflasyonda. E, programda da bir değişiklik yok.
Evet.
yüzde altmış beş olarak açıklandı. E, yine enflasyonun yüksek geleceğini e, bilmesi gerekiyor yatırımcıların veya vatandaşların, ona göre de hazırlığını yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii ki buradaki e, mesajlar ve programdan ziyade e, gözler Merkez Bankası'na artık çevrildi. Merkez Bankası ne yapacak? Yani bu faiz artırımlarının sonuna geldi mi? Daha az faiz artırımı mı yapacak? Yabancı yatırımcı dışarıda Merkez Bankası'nı yakından takip etmeyi sürdüreceğiz. Geçici bir hamle miydi? Yoksa bunlar kararlı, faiz artırmaya devam edecek gibi e, beklentiler de çok önemli. O yüzden yabancı yatırımcılar şu anda borsaya e, giriş yapmıyorlar, beklemeye aldılar kendilerine. Ve dolayısıyla ben Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın e, daha şahin olacağını, faiz artırımlarına devam edeceğini tahmin ediyorum. E, taviz vermeden para politikasıyla <clears throat> Merkez Bankası'nın kararlarıyla birlikte e, bence e, kararlı bir duruş sergilemeye devam edecekler. Şimdi orta vadeli program açıklandı. Merkez Bankası'nın, Hazine Maliye Bakanlığı'nın, Ticaret Bakanlığı'nın yol haritası belli. Burada problem yok. Ekonomi tek çatı altında toplandı. Hedef enflasyon, tek haneli enflasyona e, gelene kadar bu mücadeleyi sonuna kadar devam ettirecekler. iki bin yirmi altı yılının sonuna kadar. Burada da sorun yok. Ancak bu süreç nasıl geçecek kısmı da benim için çok önemli. Tabii ki e, Sayın Yılmaz burada açıklamalarında sık sık sancılı bir süreç, bir geçiş sürecinden bahsediyor ancak e, bu sürecin e, toplumdaki karşılığı da çok önemli olacak. E, iklim değişikliği, işte jeopolitik riskler, e, salgınlar vesaire derken burada zaten e, ciddi bir e, derin belirsizlikler oluşmaya devam ediyor. Bunun yanında yüksek bir kur, yüksek bir enflasyon, e, işte deprem maliyeti gibi ciddi bir maliyet var karşımızda. E, dolayısıyla işler oldukça zor. E, başarılabilirler mi? Evet.
İçsel problemler ortadan kalkabilir. Ama dışsal problemlere karşı kırılganlığımız halen devam ediyor. Ee, bizim içsel e, rakamsal değerlerimiz, beklentilerimiz, zamlarımız, yeni aldığımız kararlarla birlikte e, Sayın Şimşek de e, sosyal medya hesabından böyle bir mesaj vermişti. Beklediğimize değecek. Evet, beklediğimize değecek ama bugünkü koşulları konuşuyoruz. E, yıl sonunda nasıl bir koşul karşımızda olur? iki bin yirmi dört veya yirmi beş yirmi altı yıllarında nasıl bir koşulda e, bunları konuşacağız? Orada tabii ki büyük bir soru işareti var. Şu anda Merkez Bankası'nın hamlesi, Hazine Maliye Bakanlığı'nın hamlesi, B D D K'nın hamlesi, Ticaret Bakanlığı'nın hamlesi. Bunları topladığınız zaman biz kararlıyız mesajını veriyorlar ve almış oldukları kararları da ben yakında takip ediyorum ve destekliyorum. Bütün kararlar olumlu. Tabii ki destek vermek de gerekiyor. Çünkü bu ülke hepimizin, bu topraklar hepimizin, bu ekonomi bizim ekonomimiz. Dolayısıyla da yanlış gördüğümüz şeyi yanlış diyeceğiz. Doğru yapılan hamlelere de doğru diyeceğiz. Ama yapısal reformlara bence öncelik verilmesi gerekiyor. Tabii iki bin yirmi üç yılını da yüzde dört nokta dört civarında bir büyüme rakamıyla kapatacağını ifade etti Sayın Yılmaz. E, yatırım, istihdam, üretim ve ihracatı e, sık sık dikkat çekiyor. E, bu geniş başlıklara baktığımız zaman daha e, konuşulacak aslında çok konu başlıkları var. E, çok detaylar var. İnce ince tek tek incelenmesi gereken. E, zaten yayından sonra oturacağım, bunu tek tek inceleyeceğiz. Ama bugüne kadar yapmış olduğu açıklamalar, bugüne kadar yapmış oldukları hamleler ve bugünkü orta vadeli programdaki anlattıkları her şey birebir örtüşür niteliklerde ve e, özellikle bu sancı süreçten geçtiğimiz için de e, herkesin e, sabretmesi gerekiyor. E, herkesin hazırlığını yapması gerekiyor. E, hepimizin e, bu süreçte oldukça keyifsiz bir süreç olabilir. E, şimdi her sabah yeni bir haber akışıyla e, güne başlıyoruz. Sadece ekonomik krizler anlamında değil, doğal felaketler anlamında da bu böyle. Ama piyasa ayağına baktığımız zaman da özellikle yeni ekonomi yönetimiyle birlikte işte piyasalarda al sat yaparak para kazanma işini değil de daha çok orta ve uzun vadeli yatırımcıları destekleyen, biraz daha e, rehaveti artan, biraz daha keyifsiz bir para piyasası var karşımızda. Önceden bir heyecan vardı. Önceden işte şu alırız, satarız, düşer, yükselir falan modunda böyle bir e, model vardı Türkiye'de. Artık bu model yerine gördü.
Evet, İslam Bey.
E, yatırımcılar, küçük yatırımcılar, büyük yatırımcılar uzun vadeli pozisyonlar alarak bu sürecin devam ettirecekler.
Ee, ben size şöyle bir şey sormak istiyorum. Şimdi az önce siz iki bin yirmi üçte dört nokta dört büyüme beklentisinden bahsettiniz. Bu beklentiyle sıkılaşma beklentisinde bir tutarsızlık görüyoruz aslında.
Evet.
Enflasyonun devamı bekleniyor ama sıkılaşma etkisinin de geç görüleceği düşünüyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani şimdi rakamsal değerler üzerinden baktığımız zaman e, böyle bir öngörü ve beklentileri var. E, ama e, yüzde altmış beş enflasyonun karşısındaki nasıl olacak, orada bir muamma var. E, ama daha önceden altyapısını aslında yapıyorlar. Geçen aydan itibaren aslında yüzde altmış beş enflasyon hedefini e, sık sık söylüyorlar. E, işte ihracat tarafından mı gerçekleşir, rakamsal değerler üzerinden mi gerçekleşir? Orada bir muamma var. Ama sonuca baktığımız zaman evet, e, dünya geneli şey süreci var. Efendime söyleyeyim. Dünya genelinde zaten büyüme rakamları yüzde iki buçuk civarında. Burada da zaten e, bir sürpriz yok ama yüzde dört buçuk civarındaki büyümeyi de görmek için bence enflasyonun daha aşağılarda olması gerekiyor.
Hı hı. Çok teşekkürler İslam Bey. Ee, ben şimdi yavaştan aslında petrol kısmına geçmek istiyorum. Ee, petrol fiyatları Suudi Arabistan ve Rusya'nın gönüllü arz kesintileri ve yeni bir şekilde uzatarak günlük toplam bir nokta üç milyon varillik kesintiyi Aralık ayına kadar üç ay daha uzatmasının ardından yüzde birden fazla artış göstermişti.
Evet.
Suudiler günlük bir milyon varillik gönüllü kesinti uzatma kararının kesintiyi derinleştirmenin mi yoksa üretim artırmanın değerlendireceğini değerlendirmek üzere aylık olarak gözden geçireceğini söyleyerek baskının devam edebileceğinin sinyalini net bir şekilde verdiler aslında. Dünyada işlem gören petrolün dörtte üçünden fazlasını fiyatlandıran Brent, Suudilerin gönüllü kesintilerinin ilk kez açıklamasının ardından Haziran sonundan bu yana artmaya devam ediyor.
Evet.
Peki sizin bu konudaki fikirlerinizi alabilir miyim ben?
Valla ben petrol fiyatlarının yükselişini e, endişeyle takip ediyorum. Beni korkutuyor. E, petrol fiyatlarının yükselmesi beraberinde ekonomik krizleri ve jeopolitik riskleri getirir. Dolayısıyla e, doksan dolar seviyesinin üzerini test etmiş Brent petrolü veya petrol fiyatlarında yön yukarı. Yani hedef doksan altı dolar, belki yüz dolar e, ve artık e, yukarı yönlü dirençlerini kırdığı için ilk önce doksan altı dolar seviyesi, devamında doksan dokuz dolar seviyesi, belki yüz dolar seviyesine aşacak bir hamle de karşımızda olabilir. Tabii ki burada OPEC üyelerinin almış olduğu kararlar çok etkili, e, ama OPEC üyelerinde de e, veya petrol üreten ülkelerde de jeopolitik anlamda ve ekonomik anlamda yine sorunlar e, devam ediyor. Ama biz Özellikle e, pompa fiyatlarına yansıyan kısmına baktığımız zaman, ulaşım sektörüne yeni zam haberleri gelir mi kısmına baktığımız zaman, evet, bu bizim karnımızı biraz ağrıtabilir. Ben e, ulaşım tarafında tekrar yeni zamlar, ara zamlar beklediğimi söyleyebilirim. E, şu anda doksan dolar seviyesinin altında seksen dokuz altmış bir dolar seviyesinde.
Hı hı.
Ama dediğim gibi doksan altı ve yüz dolar seviyesinde hedef alan bir petrol fiyatı var karşımızda ve koşulsuz bir şekilde e, bize içeride Türkiye'de yeni zam olarak mutlaka yansıyabilir. E, bu benim için sürpriz olmayacaktır. Toplu taşımalarda yeni zamlar gündeme gelebilir. Ama petrol fiyatlarından doksan dolar ve yüz dolar aralığında hareket etmesini ben hem jeopolitik anlamda hem ekonomik arasında, ekonomik kriz anlamında riskli buluyorum. Özellikle petrol fiyatları yükselirken e, beraberinde emtia fiyatlarının gerilemesi, dolar endeksinin yükselmesi ve beraber yükselmesini de aslında risk olarak gördüğümü söyleyebilirim. O yüzden e, petrol fiyatlarındaki yön yukarı, OPEC üyeleri üretim kısıtlamasından tutun da kendi aralarında yapmış olduğu anlaşmalara sadık kalmaya devam ediyorlar. Ama petrole ihtiyacı olan, petrolü dövizle satan ülkelere baktığımız zaman dünya genelinde tekrar gıda enflasyonunu artıracak, tamamen körükleyecek bir e, fiyatlama.
Teşekkürler İslam Bey. Ee, ben şöyle aslında bir tık da A B D tarafından devam etmek istiyorum. A B D tarafında şimdi F E D başkanlarından Waller'ın son günlerde açıklamaları vardı. Son ekonomik verilerin ardından A B D Merkez Bankası'nın faiz oranlarını yeniden arttırması gerekip gerekmediğini görme, görme alanı sağladığını ve şu anda da kısa vadeli borçlanma maliyetlerinin işte yeniden arttırılması gerekip gerekmediğine e, yönünde bir hamleyi zorlayacak bir şeyler görüp görmediğini ama gerekirse de başka faiz arttırımının iş gücü piyasasına çok zarar verip vermeyeceğinden bahsetti. Çünkü işsizlik oranı yükselirken ve iş gücü piyasasının yumuşadığına dair kanıtlar olsa da işe alımlar tarihsel olarak hala güçlü. Bu nedenle de oranlar bir kez daha artsa bile iş piyasalarına daha çok zarar verme tehlikesiyle karşı karşıya olduğu çok açık değil diyerek yine açık kapı bıraktı. Hatta Waller tahvil piyasası getirilerinde bir sıçramanın A B D ekonomik büyümesi üzerine daha büyük olumsuzluklara yol açtığını göz ardı ederek artışın Fed'in politika eylemleriyle beraber bir hareket olduğunu, hazine getirilerinin muhtemelen olması gereken yerde olduğunu düşünüyorum gibi bir söylemde bulundu. Waller'ın açıklamalarından sonra C M I, Fed Watch'un aracına göre piyasalar Fed'in bu ayın sonuna doğru faiz oranlarını sabit tutma ihtimalini yüzde doksan üç, bu yıl başka faiz artırımı yapmama ihtimalini de yüzde elli beş olarak fiyatladı.
Evet. E, şöyle, e, yani küresel piyasaların yine e, vitrininde Amerika Merkez Bankası F E D var, F E D üyeleri var, F E D başkanı var.
Evet.
Piyasaları söylemlerle yine e, yönlendirmeye devam ediyorlar. Bu bir gerçek. Bugüne kadar e, F E D tarafından artık bir sürpriz değil. Yani bu Şahin Tonda söylemlerin gelmesi biraz daha e, piyasaları manipüle etmesi sürpriz değil. Zaten beklentimiz de o yöndeki ve aylar önce yaptığımız yayında Haziran ayından sonra F E D artık e, piyasaları sözlü olarak yönlendirmeye devam eder uyarılarımız vardı. Bugüne kadar da bu Şahin Tonda söylemlerini devam ettirerek piyasaları aslında şaşırtmamış oluyor. Ama e, bugün mortgage tarafındaki e, müracaatlara baktığımız zaman burada düşüş var. Yani bu e, mortgage tarafını olumsuz yönde destekliyor. Yani siz istediğiniz kadar faiz artırma sürecini devam ettirin. E, iş piyasasına yatırımları olumsuz yönde destekliyor ve e, agresif faiz artırımları aslında onların enflasyonu her ne kadar gerilemesi neden olsa da e, ekonomilerini olumsuz yönde destekleyen gelişmelerden bir tanesi. Yine e, F E D Şahin Ton'da açıklamalar deva, e, yapmaya devam ederken dolar endeksinin özellikle yüz dört yüz beş bandında kalması, belki yüz beş bandının yukarı yönlü kırması da merkez bankaları kontrolü elinden bırakmadığı, gerekirse faiz artımının devam edeceği ve e, bu söylemlerle e, gerçeği destekleyeceği mesajlarını vermeye devam ediyor. F E D e, faiz artırımlarını yapabilirim açıklamaları devam ettikçe piyasalardaki baskılanma süreci de devam edecek. Ama en büyük risk bence yine e, mortgage tarafında, emlak piyasasında yaşanır. İkincisi de borsalarda yaşanır. Ben e, hem Amerikan borsalarında hem de emlak piyasasında ciddi bir e, geçici de olsa, kısa vadeli de olsa e, sert düşüşlerin veya tufanın yaşanabilme ihtimalini güçlü gördüğümü söyleyebilirim. Amerika Merkez Bankası e, tabii ki diğer merkez bankalarını etkileyen, diğer merkez bankalarını arkasından çeken, söylemlerine dünya piyasaları yönlendiren bir özelliği, bir gücü olsa da e, aslında faiz artımları onlar için de çok can sıkıcı ve onlar için de olumsuz bir süreç. Ama ısrarla yine faiz artımlarını masada bırakmaya devam ediyorlar. Kapıları açık bırakmaya devam ediyorlar. Bu da piyasalarda derin bir belirsizliğe neden oluyor. O yüzden yatırım araçlarında aşağı yönlü ve yukarı yönlü bir kırılma görmüyoruz. Yani bütün varlıklarda bir dar bant aralığında sıkışma var. Hiç yatırımcılar pozisyon alamıyorlar e, ve merkez bankaları yine koordineli bir şekilde piyasaları baskılamaya devam edecekler gibi duruyor. iki bin yirmi dört yılının ortasına kadar yine F E D piyasaları baskılamaya, piyasaları yönlendirmeye bu şekilde devam edeceğini tahmin ediyorum.
Çok teşekkürler İslam Bey. Yavaştan sorulara geçelim isterseniz. Ee, Fatih Bey demiş ki, merhaba İslam Bey, gümüş hisse e, ve fonları alsak daha mı çok kazandırır?
Tabii ki.
Evet, e, Fatih Bey'e merhaba. E, gümüş hisse ve fonları alsak e, tabii ki yani bu çeşitli. Mesela bankadan gümüş almak farklı bir e, getiri veya götürüdür. Fiziki gümüş almak veya satmak fazla e, farklı bir getiri veya götürüdür. Fon ve e, hisse almak da farklı bir şeydir. Gümüş fon ve hisselerinin yine uzun vadede kazandırma ihtimalini güçlü görüyorum. Ama bu seviyelerden bu karar verilmeli mi? Bence biraz daha beklenmeli.
Teşekkür ediyoruz. Ee, Kemal Bey'in sorusuna geliyorum. Hocam altın daha düşecek mi? Hesabımda yüksek maliyetli altın S bir var. Ee, destek alınır mı on sekiz bin seviyesinden demiş.
Evet, Kemal Bey'e selamlar. E, altın işte resmi kur tarafında evet düşük görülüyor. E, bu e, bin altı yüz altmış lira seviyesinden bahsediyorum ama serbest piyasalarda hemen canlı fiyatını söyleyeyim. bin altı yüz doksan altı bin yedi yüz dört lira seviyesinde. Fiziki tarafta işlemler böyleyken yine e, S bir tarafında veya sanal tarafında düşük görmeye devam ediyor. Ben e, yine dolar T L kuru güç duruşunu korumaya devam ediyor. E, baskılanma devam ediyor. E, burada ons altında bir gerileme var. Haliyle gram altında e, geriliyor veya baskılanıyor. Ben Kemal Bey'in yerinde olsam bu taraflardan çıkış yapmayı çok da tercih etmezdim. Biraz daha sabırla beklemeye devam ederdim. En azından Eylül ayının geçmesini beklerdim. Çünkü Ekim ayı itibariyle hem küresel piyasalarda hem yurt dışı piyasalarda bambaşka bir piyasa bekliyorum. O yüzden üç haftada kendime vakit tanırdım diye e, düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz İslam Bey. Ee, Ömer Topaloğlu demiş ki hocamızın yıl sonu BIST yüz hedefi nedir acaba? Evet, gerçekten bunu ben de merak ediyorum. Daha önce yayın yaptığım birçok kişiye ben de soruyorum.
Evet.
Sizin de hedefinizi merak ediyorum.
Şimdi e, ben kişisel e, öngörülerimi ve düşüncemi şöyle paylaşayım sizinle. Ben e, dört bin yedi yüz puan seviyesindeyken buradaki yayında ve bizi yakından takip eden arkadaşlar iyi bilir. dört bin yedi yüz puan seviyesinden, özür dilerim dört bin dört yüz puan seviyesinden biz e, borsa tarafına giriş yaptık. Taşıyacağımız alan altı bin puan seviyesiydi ve altı bin puan seviyesine kadar bekledik. Oradan satış yaptık. Oradan altına geçtik. Şimdi altında beklemeye devam ediyorlar. Ancak bu yükselişlerin de e, devam etme olasılığı güçlü. E, borsayı endeks tarafını takip eden arkadaşlar e, bence doları takip etsin. Dolar nereye? Bence borsa oraya. Durumu böyle yorumlamak lazım. Endeks tarafında her ne kadar yukarı yönlü hareketler e, devam etse de ben borsayı kısa vadede riskli gördüğümü söyleyebilirim.
Evet, e, bir sürü psikolojisi var, herkes giriyor. Az önce siz de açıkladınız veya ben de sık sık bunu ifade ediyorum. E, bir ay içerisinde, özür dilerim, üç haftalık süreç içerisinde bir milyon iki yüz bin kişi daha borsaya giriş yapmış. E, kulaktan dolma, e, tüyolarla falan buraya giriş yapıyorlar. E, sürekli e, borsaya giriş sayısının arttığını düşünelim, getiri verdiğini düşünelim. Nereye kadar? Yani bir teknik olarak bir şeylerin çalışması lazım ve bunun da mantığa uygun olması lazım. E, evet borsa...
Aslında son halka birlikte çok fazla artıyor İslam Bey, yatırımcı sayısı.
Efendim?
Son halka arzlarla birlikte yatırımcı sayısı günden güne artıyor.
Ya şimdi e, yani halka arz konusunu da aslında farklı bir şekilde irdelemek lazım, konuşmak lazım. Yani o da ayrı bir sorun aslında. E, ben e, çok olumsuz konuşmak istemiyorum. Şu insanları ürkütmek istemiyorum ama insanlar bu piyasayı bence kumar piyasası olarak görmeye halen devam ediyorlar. Bu beni üzüyor. E, çevremde sokakta gezdiğim zaman insanlar geliyor işte hocam ben borsa oynamaya başladım. Ya cümleye bakıyorsun, oynamaya başladım. Zaten yine bu oyun piyasası olarak görüyorlar. Bu çok yanlış bir şey. Bakın son otuz yılda Türkiye'de gram altından sonra ikinci sırada Türkiye'de en çok kazandıran şey borsadır. Ve borsa bir yatırım piyasasıdır. E, ve borsada yatırım yapanların bence risklerini dağıtmaması, farklı hisseler satın almaması, tek bir hisse satın alması da büyük bir risk. Artık bunu neye göre yapıyorlar, neye, neye düşünüyorlar onu tam çözemedim. Ama e, finansal okuryazarlıkta bence böyle bir şey yok. Risklerini böleceksin, uzun vadeli yatırımcı olacaksın ve uzun vadeli borsadan korkmayacaksın. Ancak Borsa İstanbul yüz endeksinin yedi bin puan seviyesinden gelmiş olduğu noktaya baktığımız zaman da soluksuz bir şekilde gidiyor. Bence teknik olarak bir düzeltme ihtiyacı var. yedi bin yüz elli puan olabilir, altı bin dokuz yüz elli puan seviyesi olabilir. Bu seviyeler görülmeden ilk defa yeni girecek yatırımcıların bence çok dikkat etmesi lazım. Evet, borsanın endeks ve T L ayağında gidecek yeri var mı? Bence var. sekiz bin dört yüz elli puan, sekiz bin altı yüz elli puan seviyeleri yukarıda var. Ee, ama doların gittiği yere de bakmak lazım. Doların da az önce bir telaffuzda bulunmuştum. Dolar T L kurunda yıl sonunda yirmi dokuz elli yirmi dokuz yetmiş lira aralığında bir seviye beklediğimi ifade etmiştim. Bugünkü koşullar bunu işaret ediyor. Ama ben her ne kadar borsada yıl sonuna kadar yukarı yönlü mesela dokuz bin puan, on bin puan seviyeleri görülse de çok riskli buluyorum. Ben yaklaşık üç haftadır, üç buçuk haftadır hatta yatırımcıları borsa konusunda uyarıyorum. Aman dikkat edin, aman dikkat edin, aman dikkat edin. O yüzden e, borsa tarafı bence e, düşünülmesi gereken ve burada e, işin uzmanlarına, aracı kurumlara, e, resmi kurumlara da ciddi görevler düşüyor. Çünkü burada yapılacak yanlış hareketler bütün yatırımcıyı küstürür ve bu yatırımcılar borsadan çıktığı zaman döviz talebinde bulunur ve insanları borsadan küstürmemek lazım. Ben e, alım tarafında zamanın yavaş yavaş gelmeye başladığını düşünüyorum. Uzun vadeli bir yatırımcıyım. Umut paramla değil, unut paramla borsaya girdim. Borsada beklemeye devam etmeliyim. Bugün Borsa İstanbul yüz Endeksi yedi bin puan seviyesinde de olsa satmazdım, ilave yapardım. Çünkü uzun vadeli bir yatırımcıyım ve bu paraya acil ihtiyacım yok. Dolayısıyla beklemeyi tercih ederdim. Şimdi az önce soruyu soran arkadaşımız bu paraya yıl sonuna kadar ihtiyacı yok ise bence beklemeli. Ancak yıl sonuna kadar bu paraya ihtiyacı varsa bence çıkış yapmalı. Artık tercih kendisine.
<laughs> Peki İslam Bey, teşekkür ederiz. Ee, o zaman şey, altında yükseliş ne zaman diye sormuş Kutlay Bey.
E, altında şu anda bir dinlenme e, süreci var. Bu da Amerika Merkez Bankası Fed'in Şahin Ton'daki açıklamalarından kaynaklanıyor. Ons altının bin dokuz yüz yirmi beş dolar seviyesine kadar gerilemesinden kaynaklanıyor. Ama serbest piyasalarda ve bankalarda bin yedi yüz lira seviyesinin altında rakam yine de yok. Onu altını özellikle çizmek isterim. Yıl sonu beklentimde de bir değişiklik yok. Yıl sonu öngörüm bin sekiz yüz seksen lira seviyesi. Ekim ayı itibariyle yukarı yönlü hareketler ons altınla beraber başlayabilir diye tahmin ediyorum.
Teşekkürler. Bu soru da gelmişti. Bunu da yanıtlamanız gerçekten güzel oldu. Azat Bey demiş ki, hocam selamlar. BIST yüzde hangi sektörü tercih etmek daha mantıklı sizce?
Ee, enerji bir, e, gıda iki, ulaşım üç, teknoloji dört.
Teşekkürler İslam Bey. Can Bey sormuş. Hocam kırk iki gram altınım var. Bankadan bin yedi yüz yirmi ikiden aldım. Şimdi çıksam mantıklı mı?
Yo, çok düşe alırlar. E, Can Bey'e selamlar. E, çok düşüğe bozarlar. Orada bir zararı var. Dolayısıyla bekleyecek. Ne zaman bekleyecek? Ne zaman ki serbest piyasalarda bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz rakamlar görülür. İşte bankanın da bozma fiyatı oraya tekabül eder. Bence şu anda o riske girmemesi gerekiyor.
Çok teşekkürler İslam Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Sorularımızın da sonuna geldik. Çok güzel bir yayın oldu gerçekten. Haftaya çarşamba günü görüşmek üzere diyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.